Ekip toplanmış. Süper. İşte şimdi hiç şansları yok.
Işınlayıcı hazır.
Aa sorun alıyorum gene ya. Ara sıra girip gidiyor, girip gidiyor. Mid boş.
Buraya kadar.
Geri gel, geri gel. Site atma. Kim dinler ki beni amına.
Düşmanlar dolduruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Silah. Spike'ı imha et. Silah var.
Sage gel kanka. Sen imha et.
Senin için. Teşekkür.
Bana destek çıksana ya midden. Şuraya kadar yürü kanka, sadece şuraya bak. Ben buraya alacağım. Oradan dümdüz W'ye git kanka. Sola bak sadece. Öldü bir.
Kendini geliştir. Burası.
Nesi var onun lan? Bir şeyi aldı orada. Birisi bir şeyini aldı.
Tüh.
Smoke attı bana. Önden yürüdüm.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Silindi.
Vay amına koyayım ya. İki mermi de kaçırdım adamı. My bad kanka.
Odaklandığımız için kazandık.
Midi mi alsam gene yoksa şey mi yapsam ya? Site girer mi bunlar? Neyse midi alalım. Kapı girdi.
Burası gayet uygun.
Gerek yok içeri, içeri gitmeye.
Spike yerleştirildi.
Sol olabilir ha. Yakına dikkat et.
Işınlayıcı hazır.
Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Oğlum niye söylemiyorsun amına koyayım? Solundaymış. Sessiz sinema oyunu oynayacağız herhalde.
Sabah sabah kimse konuşmaz ki.
Bizimle aşık atamıyorlar. E, pek de şaşırdım söylemez.
Teçhizat lazım.
Sage alır mısın?
Sağ ol.
Reyna kör atıyor ya direkt şu üstte. Onun körünü kırabilir misin? Ya da yok lan, kırma kırma, sen gene geç bu tarafa kanka.
Ha?
Ben kırarım kırarım.
Amına koyayım Spotify'ı kapattım, yüz F P S arttı.
<laughs> Çok yiyor ya F P S. Atmadı kör. Bura yok gibi ya. Bakıyorum önüne, istersen gel oradan. Helal. Kaçalım gel. Aa, önümüzde geçti.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Gel gel, ölecek o zaten. Gitmeye gerek yok.
Site'da site'da. Değil.
Gerek yok ki, ölmeyin. Haritadan baktım amına koyayım. Çeviremedim mouse'u.
Düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Ölen var mı? Ölen varsa vandalı vereyim, A P alacağım. Al al.
Al. Geldim. Ha tamam.
beş iki yüz. Yani diğer el sana vandalı çeksem A P atar mısın bana? Öyle bir yüzsüzlük yapsam.
Olur olur.
Eyvallah. Bunlar bir de çıkmayacak gibi ya.
Mid boş, ses yok midde.
Bir anda patlayacaklar ha.
Hala mid boş.
A'ya dikkat. Jet dönsene kanka sen.
Mid'i saldım, mid'e baksanıza.
Bir hediye.
Niye aktaret çalışmadı? Helal oğlum sana. Solunu aldım. Önünde chamber, arkanda.
Dönüyorlar, oradalar.
Görmedin mi lan?
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın. Işınlayıcı hazır.
Nice.
Spike B'de.
Helal oğlum.
Ben hep yapacağım.
Kaç kill aldın? üç mü?
Siz arkamı toplayın.
İki. Yağmacı Vandal bizden mi?
Buraya gelmeyeyim ya, ben gene mid'i alayım. Mid'e baksana, sola bakıyorum. Beni duymuş ya. Demek ki sola koyacağım cross bir daha.
Ananın amı ananın amı ya. O nasıl vuruş amına koyayım ya. Ya sikeceğim şimdi ya.
Bizim Sage nasıl vuramadı lan? Oturmuştu bir de cross'una.
Salak amına koyayım ya. Kafasının üstüne sıkıyor.
Ama Reyna muhtemelen bir daha pikler o soldan ya. Yakın tutmayacağım da uzaktan tutacağım. Direkt yürüyerek çıktı. A kırıyor lan. Duvar kırıldı.
Amına aldı galiba adamlar ama.
Atacak mı cidden? Bir tanesi C T'de Chamber.
Mermi.
Yukarıya yukarıya C atsa var ya.
Mermi.
Ah be.
Hay amına koyayım ya.
Kanka.
Ah lan.
Dört mermiyle vururum diye düşündüm de. Keşke oraya T P atsaymışım ya.
Ben saldırdıktan sonra
Ultim hazır değil.
Ya nesin sen amına koyayım, dört mermiyle adam vuruyorsun ya.
o an sayıp.
Bir O P oynayacağım. Sende var mı?
Oyna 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 oyna. Atayım.
Var mıydı sende O P? Yok yok öyle değil amına.
Şeyi atsana bana, silah atsana.
Bonkör birileri var mı? Mersi.
Sen şu solu al kanka.
Burası.
Ben bu şeye bakacağım.
Burası.
Oradan mı alacaksın? Okey.
Nereye bakayım?
Sadece şuraya bak ya, ben buraya alacağım.
Burası.
Okay.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Sorun yok. Yapma lan.
Sıradaki ultim hazır.
Ölmesen iyiydi. Neyse. A P'yi aldın mı yoru?
Peşinden.
İzini buldum.
Kör ettim ben ya. Kör gelir mi şuradan? Smoke'tan. Lan oğlum arkamız açık bizim amına koyayım. Ben neye güvenerek şey yap...
B girdi sanki.
Adam s- ya yoru.
Ultim hazır.
Amına koyayım yoru senin oradasın diye geri döndüm ya.
Spike yerleştirildi.
Timing'e bak kanka. Oraya baksam Sky'ı vuracağım. Geriye döndüm diye Sky beni vuruyor amına koyayım. Ya bu yarrak yoru ne işe yarıyor o zaman orada kanka? Nereye bakıyor bu?
Sol yak.
Sikeceğim şimdi amına koyacağım ha.
Sevle istiyorsan ya. Hop. Arkanda hop.
Sen yine O P al ya. Çift O P oynayalım. Adamlar da çift O P.
Ente.
Al kanka O P'ni. Diğer side'a git.
Yok yok ama.
Mid değil de B'yi tutacağım ben ya. Hem hızlı rush atarlarsa vurursam yavaşlarlar.
Burası iş görür. Elveda.
Öldü bir. Smoke atsana, kaçtım abi.
Mid'den oynayacaklar.
Oğlum mid'e bakıyorum ya ben. Sorun yok. Şuraya, şurada A P var.
Burası.
Dinlen.
Herifin burada ne işi var amına koyayım?
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Vandal'ın yok mu lan? Ha, varmış.
Işınlayıcı hazır.
Ben de Vandal almaya gelmiştim amına koyayım. Çekmedim ya A P var diye.
Bu salak hep sona kalıyor ya.
Bu B'de olabilir ya. Biz niye B'de aldık ki? Aynen. Şeyde.
Avucumda.
Ora neydi amına koyayım? Orada işte.
E bu çocuğun niye iki tane flash'ı var amına koyayım, kalmış on saniye.
Yazık oldu.
Hiç mi atmamış flash falan bir yerde?
Trollüyor kanka bence o.
Dolduruyorum.
Güldüğüme bakmayın lütfen.
Lan neden A P saldın?
Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Bana verseydin ya amına koyayım.
Chamber sana alsana, paran stekleniyor.
Alırdım sana şey. Alsana şey çekeceğim. Elimdekini al, elimdekini sat sat. A P çekeceğim. Arlas ne yaptın amına koyayım?
Ne bileyim risk görünce dayanamadım.
Alırdım Phantom'ı kanka ben sana.
Dayanamadım abi, çok güzel.
Ah!
Spike A'da düştü.
Mid yok. Onun gene iki flash'ı vardır Sky'ın.
Chamber pusmuş.
Niye pusmasın ki amına koyayım? <laughs> beş vs dört ikide.
Spike bizde. Chamber hala base'inde.
Skyrap.
Bir düşman kaldı.
Saldıran başlangıcında biri var.
Fazla uzaklaştım.
İyileşti. Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Yorusu körleri düzgün at kanka.
Kanka Yoru önce kendi takım arkadaşının korumasını öğrensin ya.
Bayağı düzgün atıyorsun amına koyayım. Karşı taraftan çok bizi kör atıyorsun.
Herif, herif yüzünden Sky'a öldüm amına koyayım.
Yok kanka, daha demin adamı kör etti, şey yaptı.
Burası gayet uygun.
Beni de kör etti ama.
T P at.
Sağını alacağım, sola baksana.
Kör atacağım desin bu arada.
Yürü yürü yürü, sola bak. Sağını aldım.
Hoşça kal.
Tüh. B'de düşman var.
Öldü.
Üç saniye.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Görüşürüz.
Line up gitti lan adama.
Amını sikeyim. Abi.
Hı.
Sky'a kaç vurdun sen?
Hiç bu şey e, bilmiyorum ki, dur bakamıyorum amına.
Salak. Habire aynı şey yap.
Abi yüz kırk dokuz vurmuşum.
Kanka benim şeyden öldü amına koyayım. Arkadan öldü.
<laughs> yüz kırk dokuz vurmuşum, yüz kırk dokuz.
İster beş tane ister elli tane olsun. Bana
doksan üç vurmuşum. doksan üç yemiş. Burası klip alınır ya, YouTube Shorts'a gider.
Kanka şuraya duvar atsana. Sage şuraya duvar atsana. Şu kutunun üstüne duvar at.
Zıplayalım.
Görün nereye bakacaksın? Buraya mı
Burası.
Duvar ya.
buraya mı?
Burası.
Duvar at oraya, ben Q'la çıkacağım oraya.
Zıplayamadım. Ben böyle bir iki sıkayım da belki pikler. Ortada düşman mı göründü?
Spike A'da düştü.
Havanda değildim.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Soldaydı
Salak amına.
Burası.
en son. Nereye gitti acaba amına? Galiba kör atarken aynen base'e gitmiş.
Dolduruyorum.
Beşli bela.
Başka türlüsünü mü bekliyor? Fazla fazla uzakla fazla fazla uzaklaştım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Negan White House Survival oynuyor mu?
Cimrilik yapmayın, hepsini harcayın.
Yok.
Sage gelsene. Kanka bu sefer de buraya duvar atsana ya. Ama birazcık buraya doğru at gel.
Bir hediye.
Bak buradan at duvara, bak buradan. Burada çıkıntı olsun, ben oraya geçeyim.
İzini buldum.
B'de yok, B'de değil ya.
Ee, şey A'ya yüklenecekler.
Galiba.
üç tane A arkası var.
Spike ortada düştü.
Ortada düşman görüldü.
Arkamızda lan.
Hah, burada.
Biri de önümde sağımda. O sağımdakini vursana kanka.
Seçimde git bence.
Kanka yardım et yoru. Hadi amına koyayım. Bir sike yarala.
Sağında sağında.
Bir düşman kaldı.
Hı.
Nice.
Helal.
İyi bir sike yaradı.
Taraf değiştiriliyor.
Sage altıma duvar atabilir misin? Mid'e vurayım.
Evet.
Sen o üstten çık, ben aşağıdan çıkayım kanka.
Burası.
Sage'i var ya şu an kullanıyorum bildiğin ama her yere duvar attırıyorum.
Amacı ne zaten bu karakter?
Oradan, oradan atma istiyorsan.
Support karakter değil mi amına?
Şeyden yandan at ki sağa doğru gidebileyim.
Burası.
Yani yanıma çık
Yanıma gel, yanımdan çık.
Burası.
diyor.
Burası.
Çık şuradan. Heh, oradan at.
Support karakter oğlum. Ne yapacağım başka amına?
Çok iyi ya. Bazen çok işe yarıyor.
Bariyer kuruldu.
Boş. Aha boş değil lan.
Ortada düşman görüldü.
Midilli açıkacak bu arada.
Arka B açın.
Ayakta kalan son oyun.
Ya şu heal alıyorlar ya amına koyayım.
Spike ortada düştü.
Hayvan gibi hızlanıyorlar. Nefret ediyorum şu karakterden. Amına kodumun karakteri at gibi hızlanıyor.
Arkanda geliyor, körün var.
Ferrari marşa basıyor sanki amına koyayım. Viu viu bir sağa bir sola bir sağa bir sola.
Körün var.
Bir can sonuncusu B'den açılmıştı.
Alır gibi ya. Karşında en kötüsü.
Trollüyordu bir ara ama. Alır biraz. Şu elleri hiç sevmiyorum ya. Böyle adamın nerede olduğu belli değil ya.
Hı hı. Her yerden çıkabilir değil mi? Belki arkandan seni takip etti amına koyayım. Sesini duymadın.
Hiç sevmiyorum ama. beş vs bir kalayım böyle bir yer olmasın yani.
Bizim amın çok panik oldu ya. Ama haklı yani adamın nerede olduğunu da bilmiyor.
Ha, körü var ya. Alır eli.
Timingi mesela bak şu an şey attı. Omen attı da tam arkasına dönürken Skye attığını düşünsene amına. Bu sefer Skye atmadı. Sağda kanka.
Anne.
Evet lan.
Silah var. Ortada düşman.
Öldü bir.
Au revoir kardeşim.
Nerede? Rastgele mi tarıyorsun?
He? Profile.
Biri gitti. Spike yerinde.
Canım kalmadı, kaçıyorum. Sage can var mı?
Bu Sage ne yapıyor orada amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Üstümde.
Kaçtım.
Ne?
Üzgünüm. Keşke konuşarak anlaşabilseydik.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Ne güzel lan burası, klip gider kanka.
Dolduruyorum.
Bir tane daha klip çıktı. Oh. Klipi oluştur. Bugün, bugün şanslı günümüzdeyiz ya. Bugün klip günü. Yanındayım. Zıplasana bir daha.
A'da düşman var.
Öldü bir.
Ne kadar
Yerde kal.
Helal. Arkanda Vandal var.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Üç.
Helal.
Dolduruyorum.
One tap challenge ha.
Saldıranlar kazandı.
Çok kolaydı.
Güzel başladık lan. Valla. Yorucu da olmadı amına koyayım. on üç iki yendik. Şu kimdi ya sürekli susmayanlar? Buydu değil mi? Bu bir de bu galiba. Aynen bu.
Ben bir bakayım.
Oğlum neredeyse full yıldız almışım ha. Neon beni orada vurmasa belki Neon'da da yıldız alacağım.
Hadi bir el daha girek. Ben plat üç olayım.
Girelim kanks.